Merhaba ve bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün, cilt hastalıklarının tedavisinde kullanılan Advantan otuz gram krem hakkında detaylı bilgiler paylaşacağız. Bu içerikte Advantan'ın nasıl çalıştığını, kimlerin kullanması gerektiğini, yan etkilerini, etkileşimlerini ve doğru kullanım talimatlarını kapsamlı şekilde ele alacağız. Hadi başlayalım. Birinci Advantan nedir ve ne için kullanılır? Advantan, etkin madde olarak metilprednizolon aseponat bir miligram içerir. Kortikosteroid grubunda yer alan bu ilaç, ciltte iltihaplanmayı azaltarak kaşıntı, kızarıklık ve şişliği hafifletir. Advantan'ın başlıca kullanım alanları şunlardır. Egzama ve dermatit tedavisi. Alerjik deri reaksiyonlarının giderilmesi. Sedef hastalığı, psoriasis tedavisinde destekleyici olarak. Ciltte oluşan tahriş, kızarıklık ve kaşıntının azaltılması. Advantan, otuz gramlık krem formunda satılmaktadır ve eczanelerden yalnızca reçete ile temin edilebilir. İkinci Advantan'ı kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler. Advantan kullanmadan önce aşağıdaki durumları göz önünde bulundurmalısınız. Kullanmayınız. İlacın içerdiği metilprednizolon aseponat veya diğer bileşenlere karşı alerjiniz varsa. Tüberküloz, frengi, viral enfeksiyonlar, uçuk, su çiçeği gibi veya mantar enfeksiyonları olan cilt bölgelerinde. Rosaso, gül hastalığı veya perioral dermatit olan hastalarda. dört aydan küçük bebeklerde. Dikkatli kullanınız. Yüz bölgesinde uzun süreli kullanım önerilmez. Gözle temasından kaçınılmalıdır. Büyük cilt yüzeylerine uygulanmamalıdır. Çocuklarda kullanım süresi dört haftayı geçmemelidir. Üçüncü Advantan nasıl kullanılır? Uygulama şekli, günde bir kez ince bir tabaka halinde hastalıklı bölgeye sürülmelidir. Maksimum kullanım süresi, yetişkinlerde on iki haftayı, çocuklarda dört haftayı aşmamalıdır. Göz çevresi ve açık yaralar üzerinde kullanılmamalıdır. Hamilelik ve emzirme, hamile ve emziren anneler doktor tavsiyesi olmadan kullanmamalıdır. Yanlışlıkla fazla kullanırsanız, ciltte incelme, kızarıklık veya tahriş gibi belirtiler oluşabilir. Bu durumda hemen bir doktora başvurmalısınız. Dördüncü olası yan etkiler. Her ilaçta olduğu gibi, Advantan kullanımı bazı yan etkilere yol açabilir. En sık görülen yan etkiler şunlardır.
Cilt üzerinde görülen reaksiyonlar. Kızarıklık, yanma hissi, kaşıntı. Uzun süreli kullanımda görülebilecek etkiler. Ciltte incelme, atrofi. Deride renk değişiklikleri. Kılcal damar genişlemesi, telenjektazi. Alerjik reaksiyonlar. Şişlik. Kurdeşen. Deride döküntü. Eğer yukarıdaki yan etkilerden herhangi biri sizde görülürse, ilacı kullanmayı bırakmalı ve bir sağlık uzmanına danışmalısınız. beşinci. Advantan'ın diğer ilaçlarla etkileşimi. Advantan'ın diğer ilaçlarla ciddi bir etkileşimi bulunmamaktadır. Ancak, başka kortikosteroid içeren ilaçlarla birlikte kullanımı önerilmez. altıncı. Advantan'ın saklanması. İlacı yirmi beş C'nin altındaki oda sıcaklığında, çocukların ulaşamayacağı bir yerde saklayınız. Orijinal ambalajında muhafaza ediniz ve son kullanma tarihine dikkat ediniz. yedinci. Advantan aşırı kullanım durumunda ne yapılmalı? Advantan'ın fazla kullanılması durumunda ciddi sağlık sorunları ortaya çıkabilir. Aşırı kullanım belirtileri şunlardır. Ciltte aşırı incelme, morluklar, deri enfeksiyonlarında artış. Bu belirtiler ortaya çıkarsa, derhal bir sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Yasal bilgilendirme. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amacı taşımaktadır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Yan etkiler veya şüpheli durumlar için Türkiye Farmakovijilans Merkezi'ne, TÜFAM, bildirimde bulunabilirsiniz. Reklam ve işbirliği beyanı. Bu içerik herhangi bir marka, firma veya ilaç üreticisiyle reklam veya işbirliği kapsamında hazırlanmış değildir. Tarafsız ve bilimsel bilgilendirme amacı taşımaktadır. Kapanış. Eğer bu bilgilendirici içeriği faydalı bulduysanız, beğen butonuna basmayı ve daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz, hoşça kalın.